Smart Danışmanlık iyi günler diler. 24 Şubat 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar tl analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 175.33 seviyesine düşeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 174.74 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 176.15 seviyesinin altında kalması gerekir. NZDUSD analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 83.82 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 84.12 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 83.21 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. audusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 107.45 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 107.87 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 106.71 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 157.62 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 157.94 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 156.74 seviyesinin üzerinde kalması gerekir.
Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 134.17 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 134.63 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 132.77 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde düşen trend çizgisini geçmeyi başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 13.005 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi geçerse 13.045 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 12.890 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 109.04 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi geçerse 109.99 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 106.40 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da altının 1787 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi geçerse 1794 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 1772 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar.